Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'de ileri düzey Excel eğitimlerimizin sonunda uyguladığımız uygulama sınavımızın sorularını çözmeye devam edelim. Uygulama sınavımızın dördüncü sorusu pencerelerin pencerede çalıştırma alanlarımızı sabitleme ile ilgili bir soru. Birinci soru, tabloda aşağı doğru indiğimiz zaman başlıkların kaybolmamasını sağlamak. Yani şunu yaptığımız zaman farenizin tekerleğiyle aşağı doğru indiğiniz zaman ya da yan taraftan ya da klavyenin noktalarıyla aşağı doğru indiğiniz zaman şu dördüncü satırda olan başlıkların kaybolmamasını sağlamak isteniyor, sağlamayın deniyor. Bunun için arkadaşlar böyle bir soruda ya da böyle bir tablonuzda başlıkları sabitlemek isterseniz iki konu var. Eğer başlıklarınız tablonuzun ilk satırıysa bu çok kolay. Ama dördüncü, beşinci satırdaki gibi, örneğin örneğimizdeki gibi ise yapmanız gereken başlıkların bir alt hücresine tıklamak ve görünüm sekmesinde yer alan bölmeleri dondur kısmındaki bölmeleri dondur ifadesine tıklamak. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta ise eğer sadece başlıkları sabitleyecekseniz A sütununda olan değere sabitlemeniz lazım. Yani A'daki başlığın bir altına tıkladım. Dikkat edin, B'ye, C'ye, E'ye falan tıklamadım. Direkt A'nın bir altına tıklıyorum. Çünkü bunun esprisi şu. Buradan gelip bölmeleri dondur deyip tekrar bölmeleri dondur dediğiniz zaman aktif hücrenin sol tarafını ve üst tarafını donduruyor. Sol tarafında herhangi bir şey olmadığı için direkt artık biz tabloda bakın başlıkları dondurmuş oluyoruz. Sağa sola doğru gittiğimiz zaman da herhangi bir hareketlenme, kayma oluyor ve sabitleme oluyor. Şimdi kaldıralım. Tekrar buradan bölmeleri çöz diyerek bölmeleri kaldırdım. Bölmeleri dondurda yer alan üst satırı dondur, ilk sütunu dondur ifadeleri. Eğer tablonuzda örnekteki gibi bir, iki, üçüncü satırlar boşsa ya da yoksa direkt şu başlığımız örneğin direkt birinci satırda ise bölmeleri dondurdan üst satırı dondur diyebilirsiniz. Bu genelde ilk satır başlık ise kullanılan bir özelliktir. Benzer şekilde ilk sütunu dondur özelliğini kullanarak da tablonuzdaki A sütununu dondurup sağa doğru gittiğiniz zaman A'daki değerlerin kaybolmamasını sağlayabilirsiniz. İkinci soruya geldiğimiz zaman tablonuzda sağa doğru gittiğinizde kaybolmamasını sağlanıyor. Bakın bu az önce gösterdiğim bölmeleri dondur deyip ilk sütunu dondur diyerek buradan A'yı dondurursunuz ve yana doğru gittiğiniz zaman bakın A'daki değerlerin kaybolmadığını görürsünüz. Burada her ikisini birden yapmak gerekirse, yani bir kere de hem A birinci soruyu hem ikinci soruyu çözmek isterseniz bölmeleri çöz diyelim. Aşağı doğru indiğimiz zaman ve sağa doğru gittiğimiz zaman başlıkların kaybolmaması için her ikisinin, yani başlıklarla üst başlıklarla soldaki başlıkların kesiştiği nokta olan bakın burada B beş hücresine tıklıyorum ve bölmeleri dondur kısmına gelip bölmeleri dondur ifadesini bir kez daha tıklıyorum. Örnekte de gördüğünüz gibi bakın aktif hücrenin üst tarafı donuyor ve sol tarafı donuyor. Yani buraya geldiğiniz zaman bölmeleri dondura bastığınızda bu hücrenin üst tarafını donduruyoruz. Yani şurayı donduruyoruz şöyle ve Şu bölgedeki A'daki değerleri donduruyoruz. Bakın buradaki artık şu beyaz alan hareket ettiğimiz alan, seçili olan alanlar bölmeler tarafından dondurulmuş alanlar. Aşağı doğru indiğiniz zaman başlıklar kaybolmaz. Yana doğru gittiğiniz zaman da A sütunundaki değerler kaybolmaz. Bu şekilde bölmeleri dondur özelliğini kullandıktan sonra eğer bunu kaldırmak isterseniz tekrar bölmeleri dondura gelip bölmeleri çöz dediğiniz zaman tablonuzdaki tüm bölmeler çözülecektir. Uygulama sınavımızın dördüncü sorusunu bu şekliyle çözebiliriz.